Milletvekillerinden biri. Türkiye'de rejimin yıkılması lazım geldiğini söyleyen e, siyasilerden biri. Şimdi küfür hakarete girmesin diye uygun dille e, söylüyorum. Bir daha görüntüye baktığımız zaman peki İlber Bey'in suratını gördünüz mü? Orada müdahale edemeden kalıyor. Bir otuz saniye okutursan orayı, orayı bir gör lütfen. E, ve e, İlber Hoca'nın haline bakın.
Osmanlı'yı süren soysuzları da lanetle. Bugün elhamdülillah
Oo ya. Oo ya. İlber Ortaylı şok olmuyor Emine Hanımcığım. Olmuyor. Olmuyor. Öyle olduğunu sanıyorsunuz. Ben öyle olmadığını düşünüyorum. Niye? Çünkü bakın işte bu, bu e, gerçekten bu Can vesaire gibi arkadaşlarımız çok iyi niyetli. Öyle değil arkadaşlar. Siz Osmanlı ailesiyle iç içe olursanız, siz Dolmabahçe Sarayı'nın e, işte Topkapı Sarayı'nın, Dolmabahçe Sarayı'nın neyse e, şeyini, e, müdürlüğünü yapıp ondan sonra kendi kütüphanenizi saraya hediye ederseniz, Osmanlı Hanedanı ile her türlü hukukunuz olursa, davet edileceğiniz yeri önden kestiremeyip kim geliyor kim gidiyor e, diye sormazsınız. Hadi diyelim sordunuz ama gittiğinizde böyle bir adam konuştuğunda lan sen ne diyorsun utanmaz. Bugün burası laik Türkiye Cumhuriyeti, ben de laik Türkiye Cumhuriyeti'nin savunucusuyum deyip e, bastonunu kaldırıp kovalamazsanız o zaman ben iyi niyetten e, kuşkuya düşerim, açık söyleyeyim. İşte bu tablo karşısında bakın Türkiye'de sabah sabah gördüklerimize bakın. İlber Hoca anlamamıştır ya, yoksa kesin müdahale ederdi. Ha, ha. Görelim bir daha Burhan. Bak anlamış mı anlamamış mı? İlber Hoca'nın Osmanlıcı olduğunu
ediyorum. Osmanlı'yı süren soysuzları da lanetle. Bugün elhamdülillah böyle bir ailenin birinde bir
ooo diyor. Hani niye müdahale etmiyor? Niye kovalamıyor? Bilerek yapıyorlar bunu. Siz bir kere teslim oldunuz mu bunun muhatabı olursunuz. İlber Hoca'nın yaptığı açık ve net bir şekilde teslimiyettir. Bunun altını çizmek isterim. Bakın şunu unutmayın. Tekrar ediyorum. İlber Hoca sizin ona cahil, buna cahil, şuna cahil dediği için e, sevimli bulduğunuz ama aslında maalesef hakikatte, hakikati bu kadar ooo diyecek yerde kalan birisi. Ee, İlber Hoca'ya sormayalım, sormam. Çünkü yargısız infaz değil. Ben biliyorum, bildiklerimi de söylüyorum. İlber Hoca'yı da tanıyorum. İlber Hoca sizin anladığınız anlamda bir cumhuriyetçi değil. Sizin anladığınız anlamda bir cumhuriyetçi değil. Koyu milliyetçi. Aynı zamanda neredeyse ırkçılığa yakın. Bunu da koyun cebinize.